Asıl beka sorunumuz eğitim. Eğitime ne kadar ayırabiliyor dar gelirli? Kazancının yüzde bir virgül dördünü ancak eğitime ayırabiliyor. Yani hiçbir şey kalmıyor, eğitime ayıracak para kalmıyor. Ve önümüzde bakın bir hafta sonra okullar açılacak. Bir sürü masraf var. Şeyi saymıyorum. Okul ücretlerini saymıyorum. Herkes kafasına göre artışlar yaptı. Ama bunun kırtasiyesi var, okul kıyafeti var, başka başka ihtiyaçları var. Onlar ne olacak peki? Ve velilerden şu ses yükseldi. Dediler ki okul alışverişlerinde K D V kaldırılsın.
Ondan sonra da öbürküler kalsın.
Kaçıncı sınıfa gidiyor kız?
Dörde geçti.
Okul alışverişi yaptınız mı?
Yok, daha yapmadım.
Ya fiyatlardan haberiniz var mı?
Tabii ki araştırıyoruz. Kıyafetiyle beraber bin beş yüz iki bini bulur herhalde.
Kaç çocuk var?
Dört tane. Lise, ortaokul, bir de şey, ilkokul.
E, okul alışverişini yaptınız mı?
Yok vallahi yapmadık daha.
Ne zaman yapacaksınız?
<laughs> Bakarız, belki bu hafta yaparız.
K D V düşürüldüğünde en az yüzde yirmi düşecek. Yüzde yirmi de gerçekten hiç yoktan çok iyidir.
Anaokulu ve birinci sınıflar pazartesi günü okullarındaki yerini alacak, üst sınıflarsa on bir Eylül'de. Veliler kırtasiye kıyafet masraflarının altından kalkmaya çalışırken Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği imza kampanyası başlattı. Okul alışverişindeki K D V kaldırılsın diyorlar.
İmza kampanyasının gerekçesi herkesin de bildiği gibi pahalılık. Biz aslında eğitimin parasız olmasını istiyoruz. Ama bunu karşılayacak bir devlet anlayışı olmadığı için hiç olmazsa bazı şeylerde K D V'yi kaldırdı, eğitim giderlerinde de K D V'yi kaldırsın diye böyle bir kampanya başladı. Hiç olmazsa yaklaşımını sergiliyoruz.
İyi olurdu aslında ama devletin şu anda kendini besleyecek bir organ olmadığı için vergilerle şu anda ayakta duruyor.
Kısa sürede binlerce veli kampanyaya imza verdi. Okul alışverişi zaten geçen yıla göre yüzde yüz pahalı. En azından bu dönem yüzde yirmiye çıkartılan vergiden feragat edilmesini istiyor veliler. Bu bin iki yüz liralık alışverişin bin liraya düşmesi demek.
Anayasada eğitim parasızdır yazıyor. Eğitim parasız demek sadece okulda sıralara oturmak parasız demek değildir. Eğitimin tüm ihtiyaçları parasız olmalıdır.
Keşke öyle bir şey olsa. Olur mu olmaz. Sanmıyorum.
Hiç mi umudumuz yok?
Devlet okulu ama bitmiyor istekler. Gezileri oluyor, istekleri oluyor.
Gelir ne durumda?
Ya emekli maaşı iki bin beş yüz oldu. Öldü babam. Ölüm maaşı alıyor. Kira beş bin.
Kim destek oluyor?
Ya eş dost.
Öyle yaparsalar iyi.
Hepsine kıyafet alacak mısınız?
Yani bu sene kıyafetler değiştirdi, değiştirdiler.
Gelir ne durumda?
Gelir eşim tek çalışıyor.
Kaç lira?
Asgari ücret.
Sizin asgari ücret yetecek mi dört çocuğa?
Yok vallahi yetmiyor yani.
Ankara Büyükşehir Belediyesi doksan iki bin altı yüz elli sekiz aileye toplam altmış dört milyon liralık kırtasiye desteğini başkent kartlara yükledi. Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği'nin endişesi ise yüksek masraflar nedeniyle okullaşma oranının azalması.
Gönderemeyeceğim, ben bunları alamayacağım diyerek vazgeçen velilerimiz de var.
Soru önergemizde dedik ki son on yılda mecburi eğitim hakkından mahrum bırakılan çocuklarımızın sayısı kaçtır? Ancak cevap içermeyen bir cevap vermiştir.
C H P İstanbul Milletvekili Ali Gökçek de CİMER'e kaç öğrencinin on iki yıllık zorunlu eğitimden uzaklaştığını sordu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen yanıtta sayı verilmedi. Sebebini de bilgi edinme kanunundaki özel hayatın gizliliği ve ticari sır maddelerine dayandırdılar.
Hiçbir çocuğumuzun adını sormadığımız halde kişisel hayatın gizliliği nereden çıkmaktadır? Hangi okullarda okuduğunu sormadığımız halde ticari sır nereden çıkmaktadır?
Bir izleyicimiz demiş ki ayıkla pirincin taşın taş o kadar çok ki ayıklamak imkansız, pirinçten fazla taş var demiş. Gerçekten de o noktadayız yani. İşler öyle bir sarpa sarmış ki karmaşık hale içinden çıkılmaz hale gelmiş ki onları tekrar düzeltmek o kadar zaman alacak, o kadar zor. İşte o yüzden hani bu kadar uğraşıyoruz, söylüyoruz, didiniyoruz ama anlayan olursa elbette. Ve çok komik işte Milli Eğitim Bakanlığı C H P'liler soru soruyor. Okula gitmeyen çocuklarımızın durumu nedir diyor. Ne kadar çocuk var böyle diyor. Ticari sır diyor. Ya bu zihniyetten arınmalıyız önce. Her şeye ticaret gözüyle bakamayız. Sağlığa ticaret gözüyle bakamayız. Eğitime ticaret gözüyle bakamayız. Beka sorunu diyoruz. Siz diyorsunuz ki ticaret bu. Hayır arkadaş, bu ticaret değil. Bunu yapmanız lazım. Geleceğimiz çünkü onlar. Çocuklarımızı eğitmezsek bir gün bize hiçbir şey kalmayacak çünkü. Ve işte size şunu da söyleyebilirim. Geçtiğimiz yıl, hani onlar rakam vermiyordu, ben şöyle bir rakam paylaşayım. iki buçuk milyon çocuk eğitim yardımı almış. Yani ailelerine bıraksalar iki buçuk milyon çocuk okula gidemeyecek. Onlara eğitim yardım verilmiş. Tabii buzdağının görünen yüzü. Bir de görünmeyen yüzü var, onu açıklamıyorlar çünkü ticaret yapılıyormuş. Onu anlıyoruz ama K D V gerçekten de almayın. K D V almayın. Yatı olandan alın, yalısı olandan alın. Arap şeyhi geliyor, milyonlarca lira yakıt alıyor Türkiye'de yatına. Ondan Ö T V almıyorsunuz. Çocuğun kaleminden, defterinden K D V, Ö T V alıyorsunuz. Almayın, yapmayın. Biraz rahatlatın insanları bu konularda en azından.